Ruh eşini çekebilmen için sahip olman gereken 4 önemli farkındalık. 1. Zamanı değil, frekansı beklemelisin. Çünkü evren bir takvimle çalışmıyor, enerjiyle hizalanır. Ruh eşin ancak senin frekansın onunkiyle örtüşürse hayatına dahil olur. Eğer titreşimin düşükse doğru kişi seni duyamaz bile. O yüzden neden hala gelmedi yerine ben şu an hangi frekanstayım, ne yayıyorum sorusu daha gerçekçi olur. 2. Hayatına giren insanlar senin kendinle kurduğun ilişkinin bir yansıması. Eğer kendine sürekli eleştirel gözle bakıyorsan dışarıdan da seni küçümseyen biri gelir. Eğer kendine değer verirsen aynı kalitede birini bulursun. Ruh eşini çekmek önce kendinle sevgide buluşmada başlar. 3. Korkuyla kurulan ilişkilerde sevgi değil bağımlılık baskındır. Yalnız kalmamak için biriyle beraber olursan o ilişki sana huzur değil, eksiklik getirir. Ama içinde tam olduğunda ruh eşin seninle olmaktan büyük keyif alır. 4. Teslimiyet en güçlü çekimdir. Aramak bazen farkında olmadan itmene sebep olabilir. Ruh eşine saplantıyla odaklanırsan evrene yoksunluk mesajı verirsin. Bu da seni sürekli bekleme ve hayal kırıklığı döngüsüne sokar. Ama gelse de olur, gelmese de iyiyim diyebilecek bir teslimiyette olduğunda ruh eşine yer açmış olursun. Çünkü gerçek çekim zorlama değil, özgürlükle oluşur.